Bizim yine kendi e, çizgimiz de var, anlayışımız da var, hakim. O anlatım gücü varsa, e, o hakimiyet, o lezzet varsa, bizde sırıtmıyorsa, e, aldığımızda kendimize monte ettiğimizde sırıtmıyorsa yapılır.
Bunda bir şey yok ya.
Yani bu modadır diye bilmem nedir.
Gelen tepkileri mi bekleyeceksiniz?
Gideceksiniz tabii ki. Bir süre sahnelerden falan uzak kalacaksınız herhalde.
Evde de, evde de dinleneceğim. Ee, zannediyorum bu, bu işte on on beş gün devam edecek.
Evet.
Devam edecek. Ondan sonra e, sevenlerimle e, yine görüşeceğiz. Güzel şarkılarımızla buluşacağız. Beraber güzel şarkılarımızı terennüm edeceğiz.
Mesajınız nedir onlara efendim? Sizi merak eden insanlar var.
Yani mesajım sizlerle beraber olacağım.
Sağlık ne diyelim?
Sizleri seviyorum. Sevgilerimi sunuyorum size. Saygılarımı sunuyorum.
Geçmiş olsun efendim.
Sağlık, sağlık, sağlık. Sağlığa dikkat etmek lazım. Dostlar. Evet, sağlığa dikkat etmek lazım.
Soru soruyor.
Olsun, böyle şeyler var.
Müslüm Gürses'in unutun.
Ağır yapmışlar. Biraz böyle düşünmek lazım.
Şimdi yarın gelin derken demeyiz.
Evet. on beş gün sonra görüşeceğiz. Kafanızı takmayın. Fazla kendinizi de böyle üzüntüye sevk etmeyin. Demir gibiyim.
Evet, gördüğünüz gibi. Size de çok teşekkür ediyorum. Bu nazik ziyaretinizden dolayı Kanal D.
Olmaz.
Peki tüm basın mensuplarımıza sevgiler, saygılar.
Bir şikayet arzu var mı?
Teşekkür ederim.
Merak etmesinler.
Evet.
Hem de en kısa en kısa sürede geliyor inşallah.
Doktorumuza katılıyorum. Bu kısa sürede sizlerle beraber olacağız.
Evet. Peki.
Allah razı olsun.
Hocam geçmiş olsun.
Sağ olun hocam. Sağ olun. Ben
Muhtemelen on dört itibariyle on dört
önce bir miktar kapora mahiyetinde bir para alınıyor. Konsere bir hafta kala ise paranın tümü alınıyor şeklinde idi.
Evet.
E, aramızdaki anlaşma, diyalog o, öyleydi. E sonradan işte Ferdi Tayfur'un e, gelmeyeceğine dair e, bir söylenti çıkınca dostum da bizzat söyledi. Gelmeyecek dedi efendime söyleyeyim konsere. E, böyle bir şey, böyle bir tavır karşısında tabii ki başka ister istemez alternatifler efendime söyleyeyim düşünülmesi gerekiyor.
Üretmekimiz gerekiyor.
Ee, bilmiyorum, herhalde Teoman'la falan mı bir temasa geçtiniz?
Ee, şu anda e,
O ifadesini de doğru bulmuyorum tabii ki arkadaşımın yani. E, kıskandı şeklindeki yorumunu da mantıklı bulmuyorum. E, yani kıskançlık nedir yani ben anlamıyorum. Kıskançlık olmaması gerek. Onun da yüreğinde öyle bir duygu olmaması gerek. Ee, dediğim gibi yani onun başarısı benim başarımdır. Ferdi Tayfur, vallahi ben seviyorum arkadaşımı, dostumu yani hayal kırıklığına uğrattı.
Hayır, seviyorsunuz ama yine de hayal, bir hayal kırıklığına uğramışsınızdır mutlaka. Bir şey daha
E ben kendisinden çalışmaktan e, herhalde e, onur duyacaktım.
en basit.
Ya ne kupası? Allah Allah.
Dünya şampiyonu Rusya'daydı.
Baba.
Dünya üçüncüsü oldu.
Renk.
Yakışır, yakışır.
Türkiye.
En büyük.
Tebrikler. Türkiye.
Kırmızı! En büyük.
Beyaz.
Kırmızı! Beyaz! En büyük! Türkiye! Şampiyon! Türkiye!
Türkiye.
Alkış! Türkiye!
Hadi sen de bir öpeyim canım kardeşim. Haydi. Hadi bakalım. Birinci oldunuz değil mi?
Başarılar.
Üçüncü olduk. Hadi inşallah. Kupayı almışlar. Engelli kardeşlerimiz. Ee, nerede oğlum kupa? Getir buraya.
Kupayı. Kupa nerede İsmail?
Gel buraya.
Kupa burada.
Nereden, nereden aldınız siz bu kupayı?
Söyle bakayım.
Rusya'dan.
Harbiden Rusya'ya devirdiniz yani ha?
Evet. Dev, devlet büyükleri sahip çıkıyor zaten.
Helal olsun be. Sizden, sizden, sizden gurur duyuyoruz sevgili arkadaşlar.
Çıkmıyor mu?
Almışsınız üçüncülük. İnşallah sizleri birinci olarak da görmek istiyoruz sevgili arkadaşlar.
Evet, aynen. Aynen.
Yolunuz açık olsun. Ee, Tanrı sizleri korusun. Umarım devlet büyüklerimiz de size yardım ediyordur. Şüphesiz ediyordur.
Hediye tabii.
İnşallah bekliyoruz devlet büyüklerinden.
Baba söyle de birinci.
Sizi böyle birlerde görmek, bir de görmek. İnşallah onu da yakalarsınız. Başarılar diliyorum. Haydi.
Bizim Türkiye'de, bizim Türkiye'de yensin, yensin, girsin, bütün dünya seyretsin Türkiye'yi artık.
Teşekkür ederim.
Hep yeniliyoruz be kardeşim.
Tabii tabii tabii. Tabii.
Değil mi?
Yok
Müslüm Baba,
Futbol devi Arjantin'i
yok yok. İyi iyi iyi. İyi.
Müslüm Baba biz o ay
devirdik, üçüncü olduk.
Evet Allah.
yıldızlı bayrağımızı orada göklere çıkardık. En iyi şekilde temsil ettik.
Ne güzel, ne güzel.
Şimdi evet. Şimdi söz kimde Müslüm Baba?
Ne güzel oğlum ya. Ne güzel ya. Tamam işte söz sizde işte, söz sizde.
En büyük. Getirdik.
Sözde tamam işte.
Hadi bak, en büyük Türkiye.
Söz.
En büyük Türkiye. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, hadi.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler arkadaşlar. Gel. Ha. Hadi bak. Kim çekiyor? Çek. Tamam. Sen mi çekiyorsun?
Canım, canım hoş geldin.
Eyvallah.
Nasılsın?
Gelin otur. Böyle bakıyoruz sana. Yok ya, çok uzun zaman olmadı ya.
Uzun zaman oldu gelmeyeli.
Yok canım, o kadar olmadı.
Oldu canım. on beş sene falan oldu.
Biraz oldu. Öyle uzun ama uzun zaman falan olmadı. Bizim yaşımız da zaten o kadar büyük değil.
Allah.
Ama şurası bir gerçek ki doğduğumuz topraklarda insanlarımızla buluşacağız. Güzel, müzikli dakikalar yaşayacağız. Sanıyorum inşallah güzel geçecek konserimiz. Yani şu an mutluyum yani. Kendi insanlarımla, hemşerilerimle beraber olmanın mutluluğu içindeyim. Şimdi de bunun heyecanını duyuyorum. İnşallah
İyi dakikalar geçer.
güzel dakikalar yaşarız. Projemiz, bakalım bir albüm çalışması olabilir. Olabilir. Bunun dışında ne var?
Yakında olacak.
Belki bir Amerika
Buradan sonra zaten Haziran'da Amerika'ya gidiyorsun.
konserimiz olabilir. Güzel şeyler olacak. Bunu hayata geçireceğimiz zaman sizin de haberiniz olacaktır. Şimdilik başka bir şey yok. Güzel insanlarla muhabbet edeceğiz. Şarkımızla, türkümüzle hasret gidereceğiz. Memleketin de bin yaşa. Bizim de memleketimiz. Çok naziksin.
Takdim etsin.
Ne oldu? Burada bir iğne mi vardı? Elimize battı gibi. Neyse.
Eyvah, düşüverdi.
Gül seven diken.
İğne battı.
<laughs>